Arkadaşlar günaydın. Tam iki gün boyunca yoktum. Belki şişlikten belli oluyordur ama iki gündür dişçi dişçi geziyorum. Acıdan kıvranıyorum falan. Bir dişim burada tamamıyla bitmiş ve işte kanal tedavisi, işte çekme bilmem ne falan filan, iltihap, onlarla uğraşıyorum ve benim en büyük fobilerimden bir tanesi de dişçi. O yüzden iki gündür yoktum arkadaşlar ve hala felaket dişim inanılmaz ağrıyor yani. Ama yapacak bir şey yok. İki gündür falan da çekemedim. Hatta YouTube'a video girmesinde de bir günlük bir aksama yaşandı. Ama yapacak bir şey yok yani. Gözümü bile açamadım iki gündür. O yüzden bugün tekrardan devam edeceğim vloglara. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hepinizden özür dilerim ama dediğim gibi felaket dişim ağrıyordu. Öyle saat ben de altıda uyandım ama yine yedi buçukta kamerayı açtım. Çünkü işte ağrı kesicimi aldım falan, antibiyotiklerimi aldım. Biraz bir tık daha konuşabilecek seviyedeyim. Ondan sonra güne başlayalım. Hemen bir boss'u gezdirelim. Sonra iş planımızı yapalım. Günlük planımızı yapalım. Ve videoya devam edelim. Arkadaşlar dişim tam benim öğütme dişim falanmış. Yani ne yemek yiyebiliyorum. İki gündür sadece sıvı tüketiyorum falan. Bakalım inşallah kısa zamanda iltihabı iner ve dişimi çektiririm ama gerçekten kötü ve ben inanılmaz korkuyorum dişçiden. Yani ne olacak bilmiyorum. Neyse biz işimize dönelim. İki gün sonra tekrardan devam. Boss çıkalım mı? Gel. Gel. Bossy. Ya gerçekten insanın bir yeri ağrıyınca, bir sıkıntısı olunca hani konuşmak bile istemiyor veya bir şeyleri anlatmak bile istemiyor gerçekten. Benim durumda aslında aynen öyle. Hatta şu anda bile konuşurken ağzımı hareket ettirdiğimde falan dişim sızlıyor ama yapacak bir şey yok yani. İki gün fazla bile kestik arayı. Hatta bir gün YouTube'a video yükleyemedik yani, arayı o kadar açtık. Şimdi devam bakalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni bir aya başladık. Eylül ayın başlangıcında oturduk ve Eylül ayı hedeflerimizi çıkardık. Neler yapmamız gerektiğini, hangi işleri tamamlamamız gerektiğini ve bu ay bittiğinde hangi konumda olmamız gerektiğini güzelce belirledik. Bunlar gerçekten ay başında bence çok önemli şeyler, yapılması gereken şeyler. Ve şimdi arkamda duran o tahtayı yenileme zamanı. Biliyorsunuz uzun bir süredir aynı duruyordu. Çünkü yapmamız gereken işler, o ay içinde tamamlamamız gereken uzun vadede hedefler vardı içinde. Şimdi orayı sildik tekrardan. Yeniden başlıyoruz. Bazı maddeler kalacak, bazı maddeler yenilenecek, bazı maddelerin hedefleri daha da büyüyecek. Şimdi orayı yenileme vakti.
Saat iki oldu ama ben de bittim. Ama işler de bayağı azaldı. Şimdi bir dışarı çıkıyorum yemek yemeye. Zaten kamerayı açarım. Umarım sesim geliyordur. Bir taksi arıyorum. İnşallah gelirse. Buradan bir yemeğe geçeceğim. Zaten herhalde geçiyordum sanırım. Size en son kamerayı açtım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum gerçekten. Ben bir görüşmemi hallettim. Başka bir görüşmeye geçiyorum. Oradan da çekerim. Geçen yaptığım görüşmeyi çekemedim. Şimdi oradan kalktım, başka bir görüşmeye gidiyorum. Orada muhtemelen çekerim size arkadaşlar. Dediğim gibi dişim bir tık daha iyi. En azından ağrı kesiciyle ayakta duruyorum. İşte iltihabım geçerse halledeceğim ama gerçekten bir yerin ağrırken, bir şey olurken İş yapmak çok zor. Yani ben her gün ciddi manada vitamin, mineral tüketiyorum. Bunu yapmamın sebebi de hasta olmamak. Yani şundan bahsediyordum. Ben zaten hasta olmamak için, vücudumun direncini sağlam tutabilmek için her gün ciddi manada vitamin ve mineral tüketiyorum. Yediğim gıdalara gerçekten dikkat ediyorum. Bir de özellikle dişçiden korktuğum için inanılmaz dikkat ediyorum diş sağlığıma. Yani işte gargaları, ipleri, fırçaları, bilmem neleri falan. Hakikaten bunlara rağmen bu tip şeyler olabiliyor maalesef. Ki ben uzun süredir dişçiye gitmediğimden kaynaklı da olabilir. Dediğim gibi yani umarım kolay atlatırım bu dönemi. Çünkü benim için gerçekten bir yerim ağrırken işime odaklanmak inanılmaz zor. Ki ben yani bir iş yaparken odaklanmak zorunda olan bir insanım. Bakalım gittiğim yerde tekrar kamerayı açarım. Tatlı yemeğe geldim. Dişim ağrıyor. Buraya acaba bir dişim ağrıyor metre mi koysam? Videoda kaç kere dedim. Evet, tatlımızı yiyelim. Saat kaç oldu ya? Saat dört buçuğa geliyor. Ve tatlımızı yedikten sonra eve geçelim. Birkaç toplantımız var. Size göstereceğim zaten. Sonra da yarına ve bütün aya hazırlık yapmamız lazım. Biliyorsunuz bu ay bir ay planlaması yaptım. Bu ay başında yani. O yüzden bu ay planlamasında ikinci, üçüncü günde nerelerdeyim, nerelere gelmem lazım. Bunları detaylandırıp planlamam lazım. Görüşürüz. Sonunda görüşmelerim ve işlerim bitti. Eve geldik. İki gündür bayağı yığılmıştı. İyi oldu. Saatte dokuza çeyrek var. Arkadaşlar saat şu anda kaçı gösteriyor? on biri çeyrek geçiyor. Saat yirmi üç on beş. Ben evdeyim. İşlerimi halletmeye çalışıyorum. Bugün biraz görüşmelerim fazlaydı. Durumlar böyle. Dişim felaket ağrıyor. Gerçekten dişim ağrıyor ama yani yapacak bir şey yok yani. Bu vlog çekiyorum ve burada her şeyi söylemem lazım. Şimdi şeyden bahsediyordum. En son yarım kaldı. Sokaktaydım. Çok fazla bahsedemedim. Bu sağlık mevzusundan. Şimdi gerçekten şöyle bir problem var. Biz, yani ben veya başka girişimci arkadaşlar falan, bizim bütün sermayemiz bedenimiz arkadaşlar. Ve bir yeriniz gerçekten ağrıdığı zaman falan bunun önemini çok daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü belli bir süre sürekli aktif olmanız gereken bir iş var elinizde. Bu startup'ın, ya startup demek inanılmaz hızlı büyüyen işletmeler demek. Ve gerçekten burada bir gün kayıp bile Benim hazmedemeyeceğim bir durum. Bence gerçekten bir startup'ı bayağı geriye düşüren bir durum. Bir gün boşluk bile kesinlikle olmamalı. Ama böyle bir durumda arkadaşlar ciddi manada ağrınız ve acınız varken hiçbir işe konsantre de olamıyorsunuz maalesef. Hiçbir işi tam olarak yapamıyorsunuz falan. Ben gerçekten felaket bir unutkanlık yaşıyorum şu anda. Çünkü acıyla ne yaptığımı da hatırlamıyorum, ne yapacağımı da aklımda tutamıyorum bir türlü. Böyle bir problem yaşıyorum. Umarım kısa zamanda çözerim dediğim gibi ama bu hiçbir zaman yani yatıp işimi yapmamaya engel değil. Çünkü şöyle bir durum var. Bizim izin alacağımız kimse yok. Çünkü iş bizim. Yani <laughs> kendimin olan iş için kimseden izin alamıyorum veya kimseden tatil isteyemiyorum. Çünkü eğer yapmazsam zaten ben işimi yapmamış olacağım. İş sahibi olmanın da aslında bazı zorlukları var. Onlar da aslında en çok burada ortaya çıkıyor. Durumlar böyle. Önümde koca bir liste var. Saat on bir çeyrek geçiyor. Ben yine bu vlogun içine birçok şeyi sıkıştıramadım. Yoğunluktan ötürü böyle bayağı kopuk kopuk oldu, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Artık sağlık olsun. Bir sonraki vloglarda daha iyi içerikler çıkarmayı planlıyorum. Tabii ki her şey mükemmel olmayacak. Bazıları çok kötü olacak. Ekibim bana hatta bunları yayınlamayalım, yeniden çek dediği içerikler, vloglar bile oldu ama hiç önemli değil. Onların öyle kalması gerekiyor. Sebebi de dediğim gibi bir şey yapıyorum, yeni bir şeye alışıyorum, vlog çekmek ve bunlar çok mükemmel olmayacaklar yani. Belki yüzüncü vlogdan sonra iyi vloglar çekmeye başlarım, bilmiyorum. Hepsi bir aşama ama kötü vloglarımın da var olması tabii ki gerekiyor. Yani kötü vloglarım olacak. Yanlış konuştuğum, konuşmayı beceremediğim, kasıntı durduğum videolar tabii ki olacak. Olmak da zorunda eğer bu işi yapıyorsan. Mecbursun yani. Diyeceklerim bu kadar şimdilik. Daha fazla da boş boş uzatmak istemiyorum. Bir de yirmi bir günü bitirdikten sonra arkadaşlar muhtemelen haftalık vlog serisi çıkartmayı planlıyorum. Yani en azından bir haftanın içinde size daha çok içerik çıkarabilirim diye tahmin ediyorum. Sürekli en azından kamerayı yanımda taşırım ve önemli bir şey olduğunda çekerim. Bu da gerçekten bayağı dolu bir vlog çıkmasını sağlar ve haftada bir izlersiniz. Bence daha iyi olur. Durumlar böyle. Sizin başka fikriniz, yorumunuz, eleştiriniz varsa videonun altına alabilirim. İki gün sanırım üst üste vlog gelmedi. Bunun için de çok özür dilerim. Aslında iki gün üst üste gelmemesi için bir problem yoktu. Videoların hepsi hazırdı. Ama ben gerçekten çok hasta ol, yani inanılmaz ağrım vardı ve videoları arkadaşlar maalesef upload edemedim kurgusunun yapılması için. Yoksa ben böyle bir aksaklık olacağını hesaplayıp zaten birkaç gün ileriden gidiyordum vlogda. Ama dediğim gibi vlogları upload etme konusunda sıkıntılar olduğu için aslında iki gün atamadık. Yoksa yirmi bir gün üst üste olacaktı. Ben bunun planını da yapmıştım. Sağlık olsun, bazı şeyler aradan kaçabiliyor, gözden kaçabiliyor. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kitabımı bugün artık bitirmeyi planlıyorum. Onu bir bitireyim. Size de bahsedeceğim. Sonra yeni bir kitaba geçeceğim. Aklımda bir kitap var. Kitap tavsiyesi soran arkadaşlar olmuş. Dediğim gibi kitap konusunda iyi bir tavsiye verecek kadar iyi bir okuyucu değilim maalesef. O yüzden herkes bence yerini bilmeli diye düşünüyorum. <laughs> Yani size tavsiye vereceğim konular gerçekten çok iyi bildiğimi düşündüğüm konular. Yoksa ya en kötü tecrübemi anlatırım, yaşadığım şeyi direkt olarak aktarırım. Ya da gerçekten çok iyi bildiğimi düşünüyorsam size o konuda bazı Belki bilgiler veya öğütler mi diyeyim verebilirim. Ama dediğim gibi kitap konusunda maalesef çok fazla verebilecek bir şeyim yok. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer paylaşmaya değer görüyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi geceler. Bay bay.